Bugün beraber günümüzde birçoğumuzun kurtarıcısı olan arka arkaya kurup ertelemeye doyamadığımız alarmların geçmişinden günümüze uzanan yolculuğundan bahsedelim. Yani çalar saatlerden. Bundan uzun yıllar önce yaşayan ve her gün sabahın dördünde kalkıp işe gitmesi gereken bir saat tamircisi düşünün. Evet, yirmi altı yaşındaki Amerikalı Levi Hutchins. Derin uykusundan vaktinde uyanmakta sıkıntı yaşayan bu mucidimiz bin yedi yüz seksen yedi yılında bundan tam iki yüz otuz beş yıl önce çalar saati icat etti. Aslında herkesin kullanacağı bir icat çıkarma gibi bir durumu yoktu onun. Tek istediği vaktinde kalkıp işine yetişebilmenin kolay bir yolunu bulmaktı. Yakın çevresi başımıza icat çıkarma gibi tepkiler verse de ne yapıp edip başaracaktı. Aklına birden dahice bir fikir geldi Levi'nin. Sadece çivi ve dişli ile bu işin üstesinden gelebileceğini düşündü. Önce bir kutu yaptı. Ardından çivi ve dişli yardımıyla kocaman bir bakır saatin içini kutuya yerleştirdi. Böylece saat dörde her geldiğinde akrep çiviyi itiyor ve çivi çana vuruyordu. Tabii ki o zamanlar günümüzdeki gibi on dakika veya yarım saat arayla bunu gerçekleştirebilmek, erteleyebilmek gibi bir seçenek yoktu. Tek seferlik bir sesle uyanılması gerekiyordu. Tabii bu ses de öyle uyanılmayacak derecede bir ses değildi. Böylece büyük bir icadı ve yüzyıllar boyunca türevlerine şahit olduğumuz günlük bir ihtiyacın ilk adımları atılmış oldu. Tabii beraberinde de milyonlarca insanın okula ve işe zamanında gidebilmesine imkan sağladığını da unutmamak gerekli. Ancak doksan dört yaşına kadar yaşayan Levi bu büyük başyapıt için herhangi bir patent almak konusunda bir çaba sarf etmedi. Ne başvuruda bulundu ne de sahip olabileceği para ödülünün peşinde koştu. Şimdi bunları öğrenince bazılarınız ah be Levi, neden yaptın bize bunu? Senin yüzünden her gün alarm sesini duyarak uyanıyoruz dediğini duyar gibiyim. Öyleyse biraz daha geçmişe gidelim. Aslında çalar saatlerin hikayesi Levi'den çok çok önce gerek toplumumuzda gerekse başka ülkelerde atılmıştı. Örneğin su saatleri. Tabi bu bildiğimiz evimizde kullandığımız su saatleri değil. Bahsettiğim saat Yunanlar tarafından yapılan bir su zamanı saati. Bu su saatleri sadece düdük, su ve mekanik kuş gibi ana parçaları birleştirerek Milattan önce iki yüz elli yıllarında yapılmış ve bu saati icat eden kişiler de Yunanlılar. Bu makine sular yükseldikten sonra mekanik kuşu harekete geçiriyor ve bu mekanik kuşun da düdüğü tetiklemesiyle ortaya bir düdük sesi çıkıyor. Detay vermek gerekirse bu yöntem antik Yunan mühendisi, fizikçi ve matematikçi olan Ctesibius tarafından ortaya atıldı. Yöntem gerçekten de işe yaradı ve o dönemlerde fazlasıyla kullanıldı. Hatta su saatlerinin tarihteki en eski saat olarak bilindiğini ve o zamanlardaki güneş saatlerinden bile daha kullanışlı olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü gece boyunca kullanılmaya elverişlilerdi ve iç mekanlarda, evlerde, hatta hava bulutluyken bile kullanılabiliyorlardı. Bunun yanı sıra çivili mum da bir diğer yöntemdi. Mumlar üzerinde saatleri belirten işaretler yer alıyor. Bu işaretlere çiviler çakılıyordu. Mum eridikçe çiviler altında bulunan tablanın üzerine düşüyor ve ses çıkarıyordu. Zekice. Peki tüm bunlar yokken, yani çok daha ilkel zamanlarda insanlar erken kalkmak için ne yapıyordu? Ya da bu yöntemler var olsa bile elbette gelişmemiş veya su saati gibi yöntemlerden bir haber olan toplumlar vardı.
Bunun için insanlar ufak tefek tüyolar geliştirmeyi becerdiler. Mesela bazı insanlar uyumadan önce bol miktarda su içiyorlardı. Böylece uyanacakları saatlere yakın zamanlarda tuvalet ihtiyacı sebebiyle otomatik olarak uyanmış oluyorlardı. Aslında bu olayı biraz da tıbbi açıdan ele alırsak hayatımızdaki en iyi saatin biyolojik saat olduğunu anlamak çok da zor değil. Çünkü uyanmak aslında karnın acıkması gibi vücudu harekete geçiren, kendiliğinden alarm veren bir şey. Eski zamanlarda da insanlar o zamanlar normal düzene çok alışık oldukları için ve telefon, televizyon gibi dikkatimizi dağıtacak dış etkenler olmadığı için hava karardıktan kısa bir süre sonra uykuya dalıyorlar. Güneşin ilk ışıklarıyla da uyanıyorlardı. Yani teknolojik dünyanın henüz var olmadığı ve dikkatimizin dağılmasının daha zor olduğu bir yaşam şeklinde biyolojik saat tıkır tıkır işlemeyi becerebiliyor ve böylece sizi istediğiniz saatte kaldırmış oluyor. Hatta bazı durumlarda alarmlardan hemen önce uyanmamızda kendimizi o saate uyanmaya psikolojik olarak hazırladığımızın biyolojik saatimizin bir göstergesi. Şimdi işin biraz da tuhaf tarafına değinelim. Çalar saatlerin ve belli bir yöntemin olmadığı dönemlerde insanları uyandırma mesleği bulunduğunu biliyor muydunuz? Evet, bu mesleği yapan kişiler vardı ve bunlara uyandırıcılar deniyordu. Uyandırıcılar her sabah para aldıkları müşterilerin kapısına dayanıyor, bazen kapılarına, bazen de uzun sopalarla camlarına vurarak onları uyandırıyorlardı. Üstelik bu meslek endüstriyel devrim itibariyle özellikle de Büyük Britanya'da oldukça popülerdi ve bin dokuz yüz yetmişlere kadar devam etti. Peki uyandırıcılar nasıl uyanıyordu? E onları da başka uyandırıcılar uyandırıyordu. Şaka şaka. Yazar Richard Jones'un bir yazısında belirttiği üzere uyandırıcılar mesleklerini sürdürmek için gece boyunca uyanık kalırlar. İşten döndüklerinde ise öğleden sonra dörde kadar uyurlar. Tabi o zamanlarda teknoloji imkanı olmadığı için ve genelde her şey manuel olarak işlediği için uyandırıcılar uyandırmaması gereken insanların kapılarına da vuruyordu bazen. Hatta bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında uyandırıcılık mesleği yapan bir kadın Kanada'da bir gazete muhabirine biz bu işi düzenli ticari bir meslek olarak gerçekleştiriyorduk. Daha sonra bundan rahatsız olduğunu söyleyen insanlar oldu. Öğrenildi ki aslında uyandırıcılar ortak kapılar kullanılan evlerde başka insanları da kapıya tıklayarak uyandırdıkları için şikayet oluşuyordu. Tabi bundan sonra da uyandırıcılar direkt olarak müşterilerin kapılarına vurmak yerine uzun bir çıta yardımıyla onların uyudukları odalarının camlarına vurmaya başladılar. Odadaki kişinin uyanmasını sağlayacak kadar yüksek, diğer uyuyanları ise rahatsız etmeyecek kadar hafif bir sesle uyandırmaya başladılar. Ve uzun yıllarca bu işi sürdürdüler. Ancak çalar saatlerin ucuz hale gelmesiyle erişimin de kolaylaşmasıyla bu meslek tamamen tarihe karışmış oldu. Aslında tüm bunlarla birlikte şu anda teknolojiyle iç içe yaşadığımız dünyada alarmlara güvenerek onlara ne kadar bağımlı olduğumuzu biliyoruz. Çünkü zaten önceden de bahsettiğimiz gibi insan vücudu ihtiyaçlarına göre kendini harekete geçirmeyi becerebilen, kendine uygun saatleri kurabilen ve istediği saatte kalkabilecek biyolojik bir saate sahip. Akşam saat on on buçuk gibi yatıp sabah beşte kalkmak yerine gece yarısı bir ikiye kadar oturuyoruz. O yüzden sabahleyin ya kalkamıyoruz ya da çok geç kalkıyoruz. Ve bu yüzdendir ki tüm dünya olarak öyle bir hale geldik ki bırakın kendiliğimizden uyanmayı, başımızın ucunda çalan o alarmlara rağmen uyanamaz olduk. Ve artık böyle bir yaşam stiline alışmış olduğumuz için günümüzün modern saatleri yani cep telefonlarımız uyurken bile başucumuzda olmaya devam edecek gibi görünüyor. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.